Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sabah TD'nin tarihlerini sizlerle paylaştım. Gece resmi gazetede yayınlanmıştı. Bunun böyle olacağını da sizlere yani gece yayınlanacağını da önceden yani yorumlarda yazın arkadaşlar söylemiştim. Tabii her şey olabilir, değişebilir. Bundan dolayı da kesin bir karar, kesin bir sonuç olmadığı için de ben sizlerle tam herkesle paylaşmadım. Sadece yorumda yazın arkadaşlar için yani gece muhtemelen yayınlanacaktı dedim. Tabii ki de öyle oldu. Şimdi ise arkadaşlar son kez TD ne kadar ödenecek? %20, 27 vergi diliminde net elimize geçecek ne kadar olacak? Bundan ilave vergi kesintili, vergi kesintisiz, hatta ve hatta BES kesintili ve BES kesintisiz olarak detaylı arkadaşlar tablo hazırladık. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar kanala abone olup videomuzu beğenmenizdir. Ve bunu söyleyeyim lütfen, altını çizerek söylüyorum. Bu videoyu kaydedin veyahut beğenin, işte bir yerde tutun arkadaşlar bu videoyu. Ödeme yapıldıktan sonra bir bakın bakalım ne kadar, aynısı mı değil mi? Tabii ki de aynısı olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bana da o zaman güveneceksiniz. Hesaplamalarımız doğrudur arkadaşlar. Şimdi nasıl hesaplanıyor detaylıca anlatayım sizlere. Arkadaşlar TD'ye 13 günden hesaplanıyor. Günlük brüt 1105.30 TL'mizden hesaplanıyor. Aylık brüt 14.368.90 TL yapıyor arkadaşlar. Bu SK işçi payı %14'ten hesaplandığı zaman 2014.65 TL kesiliyor. Maalesef ki üstüne hiçbir şey gelmiyor. Kesintiler oluyor, kesiliyor. SK işçi işsizlik payı %1'den hesaplandığı zaman 143.69 TL kesiliyor. Gelir vergisi matrahı 12.213.57 TL. Gelir vergisi matrahı istisnası yok. Gelir vergisi matrahı indirimi aynı şekilde gelir vergisi kesintisi %27'den hesaplandığı zaman 3290.66 TL yapıyor. Damga vergisi matrahı 14.368.90. Damga vergisi istisnası <laughs> yoktur arkadaşlar. Bir yandan da evde kaçmaya çalışıyorum arkamdan bebek. <laughs> Maalesef arada sesini duyabilirsiniz. Şimdi damga vergisi indirimi. Geç olmadan videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bundan dolayı kusura bakmayın ses olursa. Damga vergisi arkadaşlar 109.06 TL kesiliyor. Şimdi buraya dikkat lütfen. Vergi kesintili ele geçen net tutar 8806.84 TL'dir. Altını çizerek söylüyorum, bu %27 vergi dilimindedir. Şimdi %20 ve BES kesintili bunu detaylı anlatacağım. Oraya yani buraları dikkatli de dinleyin.
Şimdi vergi kesintiniz varsa ve BES kesintiniz de varsa arkadaşlar net elinize geçecek ücret 8375.78 TL yapacak. Eğer vergi kesintiniz yoksa bu arkadaşlar maaştan önce ödeneceği için büyük ihtimalle vergi kesintisi TDY olacaktır. Maaşa olmayacaktır. Bundan dolayı 12.213.50 TL yapıyor. Vergi kesintisiz alırsanız. Vergi kesintisi yok ve BES kesintiliyse arkadaşlar bu da 11.782.50 TL yapıyor. Şuraya dikkat arkadaşlar. Pardon. %20 vergi diliminde TDY alırsanız arkadaşlar 9.661.73 TL yapar. Allahu Ekber. Ezan okundu arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Rabbim ağız tadıyla harcamayı da nasip etsin. %20 ve 27 vergi diliminde. Burada ezan okunduğu için videoyu sonlandırıyorum. Rabbim kazancınızın bereketini arttırsın arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla güzel günler geçirmenizi bayramınızı da kutluyorum buradan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.